Baktığımda çok dikkatimi çeken şey iki bin dokuzda klinik majör depresyon teşhisi konuluyor sana ve tedavi görüyorsun. Sen dememde mahsur var mı?
Yok, hiç sorun yok.
Hayır. O zaman sen de bana lütfen sen der misin?
Peki.
iki bin dokuzda klinik majör depresyon teşhisi konuluyor sana ve tedavi görüyorsun ve yine iki bin dokuzda Majör Depresyon albümünü çıkarıyorsun. İşte bence bu sanatçının tanımı gibi bir şey. Yani başına gelen şeyleri yorumlayarak bunları sanata dönüştüren bir insan.
Evet, hastane süreçlerinde yazdığım bir albümdü aslında. Hastane içerisindeyken, hastane tedavi görürken yazdığım bir süreçti. Antidepresanlar kullanıyordum çok fazla. Yeterince beni hissizleştiriyordu zaten. Ve o işsizlik içerisinde bir şey yazmak o kadar çok zordu ki onların öncesinde o kadar zorlanmıyordum aslında bir şey yazarken. Sonra ilaçları bıraktım. Çünkü zaten o ilaçların herhangi bir psikiyatristin ne sıkıntım var, şu şu, ha sebepler bu, teşhis şu, pat bu, ilaç bu, kalk git kardeşim falan. Böyle bir zaten tedavi süreci diye bir şey yok zaten insanlarda. Yani çünkü başka bir sebeple gelen adama da aynı ilacı veriyorsun. Bana da gelip aynı ilacı. Bu psikoloji bence bu kadar tek düze bir durum olmayabilir yani diye düşündüm ve sonra kendim araştırmaya başladım. Sürekli psikoloji okumaya başladım. O süreçte de bir albüm kaydettim. Onu yayınladım sonra.
Aslında e, e, benim tanıdığım psikiyatrlar e, böyle konuşmana çok sevinirler. Yani eğer sen onların tedavi sürecindeysen, çünkü psikiyatrlar iyi babacan tipler yana ya da bir hanımsa bu, bir e, psikiyatri insanından söz ediyoruz. Anaç insanlar, eğer tedavi görüyorsan ve diyorsan ki mesela ulan yaptığınız bir şey yok işte, ha, asbelkader bunu yapıyorsunuz, şunu yapıyorsunuz falan. Psikiyatri evet. Aslında bunu e, danışan kişinin ya da hastanın bu süreci iyi bir şekilde tamamladığı, yani sağaltıldığı, iyileştiği ve dolayısıyla dönüp bu konuda yorum yaptığı şeklinde anlıyor ki bundan da çok büyük memnuniyet duyuyorlar. Yani bu sözlerimizle bir an endişe duydum. Sanki psikiyatriyi biraz küçümsüyormuşuz gibi mi?
Değil.
Hayır.
Değil.
E, hastanın kesinlikle bu yorumu yapması çok sağlıklı. Çünkü bu yorumu yapabilmek artık sana ihtiyacım yok. Ben bu süreci anladım, algıladım ve iyiyim ve artık dönüp bunun üzerine sana bir yorum yapıyorum diyebilmek oluyor ki çok güzel.
Aslında özür dilerim ama tam olarak psikiyatri, psikiyatristleri de eleştirmiyorum aslında. Çünkü benim arkamda bekleyen bir otuz kırk kişi daha vardı o gün hastanede. Ve beni tedavi edip ondan sonra onu, ondan sonra onu ve belli bir zaman diliminde bunu yapması gerekiyor adamın.
Hmm.
Benim teşhisimin konulması on dakika sürdü. Bence bir psikolojik rahatsızlığın teşhisi on dakikada konulabilecek bir teşhis değil.
Ama sen bir sanatçısın. Sen bir sanatçısın. Bu çok farklı bir durum. Aslında tıp dediğimiz, psikiyatri de bunun içerisinde, e, solunum yolu, dolaşımsal hastalıklar filan da bunun içinde. Aslında sadece bir istatistikten söz ediyoruz. Aslında tıp dediğimiz şey bütün e, bugünden yarına, dünden bugüne devredilen istatistikler. Dolayısıyla aslında tıp e, alanında okuyan herkes aslında öğrenmek ve istatistikleri öğrenmek sürecinde. Dolayısıyla bu süreç içerisinde on dakikada teşhis konulması çok doğal ama sanatçılarla işleri zor.
Şimdi beynimin bir kimyası eksik olabilir. Evet, o ilaçla onu dengeleyebilirsin. Ama sonunda o ilacı bıraktığımda tekrar bu demek ki aynı seviyeye düşecek. Onun dışında benim sormak istediğim öyle olduğunu söylüyorlar.
Öyle mi? Öyle mi? Ger- gerçekten öyle mi? Gerçekten aynı seviyeye düşecek.
Ama bence öyle değil çünkü benim evet.
Onu mu söylüyorlar? Hı, hı.
Bence öyle değil. Bence benim zaten bir sormak istediğim bir soru vardı. Almak istediğim bir cevap vardı. Hayatla ilgili bir problem vardı. Çünkü küçüktüm de o zamanlar ben. Bunun bir psikoterapi yapılması gerekiyordu. Benim biriyle sohbet etmem gerekiyordu.
Doğru.
Benim bir şey bu, hayır bu sorun böyle bak bu nasıl olacak, bu nasıl olacak, çıkmaz, çıkmazı bir ilaçla kurtarabileceğimi zannetmiyorum ben. Çünkü her şeyi uyuttuk, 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 uyandım. Sorular tekrar kafamdaydı benim zaten. Ben bunları başka bir yerde sohbet ederek. Çünkü o zamanlar bir psikologla görüşmem için de benim bir maddi desteğe ihtiyacım vardı. Çünkü devlet sana bunu sağlamıyor.
Hı, hı.
Sen S G K'nla e, sosyal güvencenle gidip bir psikologda tedavi göremiyorsun yani.
Hı, hı.
Bu özel bir kısma giriyor.
Özür dilerim. Ee, özel kısma e, giriliyor derken ben de aslında seninle ilgili özel bir şeyden başlamak istemiyordum. Sadece bu hayranlıkla söylediğim bir şeydi hemen başında.
Yo, benim için sorun
Yani bu konuya girmek için yapmadım bunu aslında. Yani e, bir insan kendi başına gelenleri hikaye edebiliyorsa, onları kendi sanatına dökebiliyorsa bu benim için hayranlık verici bir şey.
e, çok iyi oldu.
Yani hakikaten aynı yıl içerisinde hem tedavi görüp aynı yıl içerisinde o tedaviyle ilgili bir albüm yapabilmek müthiş bir şey bence.
Teşekkür ederim ama e, o süreci benim gibi geçirecek bir sürü gencin olduğuna da eminim ben.
Aa, ama böyle yorumlayacak değiller tabii ki.
Yani işte belki albüm yapmayacak ama belki bir heykel yapacak, belki bir resim yapacak.
Herkes mi bu? Herkes değil.
E, bence bu şey, ben bu şey...
Bu formasyon içinde olan insanlardan söz edebiliriz. Yani plastik sanatlara meyli olan ya da kabiliyeti olan ya da ne bileyim edebiyata meyli olan insanlardan söz edebiliriz. Bir sürü insan da aslında normal olarak e, kliniklerin bir kapısından giriyor, öbür kapısından çıkıyor ve bu tecrübeyle ilgili hikaye edebilecekleri ya da yorumlayacakları hiçbir şey olmuyor.
Ama bende net bir sorun vardı. Ya o sorun çözülecekti, ben bunu bir nihayete erdirecektim.
Hmm.
Ya da delirecektim belki, bir psikoza girecektim belki.
Hmm.
Ee, bu benim o dönemdeki çabamla alakalı bir şey.
Hmm.
Ve insanların en azından yani benim yaşıtımdaki o dönemki yaşadığım problemi yaşayan insanların en azından bu çabayı sürdürmeleri gerektiğini söyleyebiliyoruz şu anda bu konu açıldığı için aslında.
Hmm. Aslında tabii ki bir yandan da yani şu, şu andaki çabam bir yandan da haksızlık etmeyelim diye. Çünkü diyelim ki çok fazla sigara içiyorum. Sigara kesinlikle sağlığa zararlı bir şey. Çok fazla sigara içiyorum ve K O A hastalığına e, yakalandım. Dolayısıyla bir e, bu konuyla ilgili olarak bir göğüs hastalıkları, e, solunum yolu hastalıkları ile ilgili bir uzmana gitsem, o uzmanın benim niçin sigara içtiğim ve neyin bana bunu bıraktıramadığı konusunda beni anlamasını beklemem. E, adamcağız beni sadece bu göğüs hastalığıyla ilgili Akciğerlerimle ilgili tedavi edebilir. Bu adam benim niçin buna ısrarla neden olduğumla uğraşmaz. En azından bunu yapma çünkü buna neden oluyor der bana. Ve ben eğer beni tedavi ettikten sonra gidip tekrar sigara içmeye devam edersem tekrar o hastalık nükseder ve daha sonra ben bundan ölürüm. Ve bu adamın böyle bir sorumluluğu yok. Ama psikiyatride başka bir şey oluyor.
Evet, evet ben
Psikiyatride maalesef başka bir şey oluyor. Maalesef bizim açımızdan evet haklıyız ama insanlar açısından. Çünkü burada psikiyatrlar bu konuda tıp ilmini okumuş ya da e, istatistik sahibi ve tanı koyabilecek seviyede insanlar. Biz onlardan bizim kadar e, zeki, aktif, akıllı, düşünceli, felsefe bilgisi olan, bilmem ne olan adamlar olmasını bekliyoruz. Halbuki o adam sadece tıp okumuş. Yani bir psikiyatr bizim kadar iyi e, ve akıllı olmak zorunda değil. Eğer biz öyleysek, örnekse ben bir satranç şampiyonuyum ve satrançla ilgili problemlerim var. Bir satranç şampiyonu olarak satrançla ilgili dertlerim yüzünden kafayı kırmış vaziyetteyim. Bir psikiyatriye, psikiyatri kliniğinde tedavi görüyorum. Beni tedavi eden adamın satranç bilmesi gerekmiyor.
tabii ki gerekmiyor.
Dolayısıyla ben herifi yeteri kadar zeki bulmuyorum. Çünkü söylediğim hiçbir şeyi anlamıyor herif sadece satranç oynamasını bilmiyorsa. Değil mi?
Ama e, sizin satranç konusunda yaşadığınız beyindeki tahribatı e, öngörebilmeli bence bir kişi.
Evet, evet o konuda tanı koyabiliyor belki de. Evet. Ya niye bu konuya saplandık sen gelir gelmez bilmiyorum ya. Çok saçma bir şey oldu. O saçma bir şey olmadı mı ya? Oldu hakikaten. Peki. Peki. <laughs> Peki. Çok genç bir adam. iki bin üç senesinde ilk rapini yazıyor. Gazapizm. E, Gazapizm diye hitap edeceğim.
Evet.
E, ve kamu yönetiminden mezun olmuşsun. Sağlam bir okul.
dokuz Eylül'de okudum.
Evet. E, ve e, Rap'i, rap'i olması gerektiği gibi kendi doğası içinde değerlendiriyorsun ve mutlaka şarkılarında toplumsal sorunlardan söz ediyorsun. Bu çok önemli.
Mutlaka.
Yani bu birazdan performans yaptığında da e, tekrar e, göreceğiz. iki bin on dörtte Yeraltı Edebiyatı, iki bin on altıda Bir Gün Her Şey isimli albümlerin çıkıyor. Adana sıfır bir dizisi için yaptığım müzikler geniş kitlelerce tanınıyor. Ardından Çukur dizisinde de parçaların kullanılıyor. Çukur'da kullanılan Heyecanı Yok ve Cem Adrian'la seslendirdiğin Kalbim Çukur'da şarkıları milyonlarca kez izleniyor. Kafam Karışıyor şarkısında müzik değil acılardır evrensel olan diyorsun ve bir yandan da duyumlarıma göre aslında bu şarkıların bu diziler yüzünden şöhretli hale gelmesinden de çok fazla gurur duyuyor değilsin.
Yani bazen rahatsız olduğum bile oluyor.
Neden rahatsız olduğun oluyor?
Aynı müziği yıllardır yapıyorum zaten. Ee, birden çok fazla alakalı alakasız bir kitleye ulaşmasından rahatsızlık duymaya başladım. Çünkü beni artık anlayan da anlamayan da dinlemeye başladı ve benim aslında bir derdim hep vardı yani. Kişisel bir dert değildi bu. Bazen toplumsal, bazen sosyolojik bir dertti. Herkesin burada bir ortak noktası olduğunda buluşmaktı taraftar. Buluşmak taraftarındaydım ben yani. Ama bir ortak noktası olmayan, olmadı, olmayan insanlarla bile aynı masada oturur hale geldikten sonra rahatsız olmaya başladım. Çünkü popülizm diye bir şey var. Evet, o dönem o şarkı bir televizyon dizisinde çaldığı için popüler oluyor ve o popüler olduğu için alakalı alakasız, hoşuna da dahi gitmese sadece popüler olduğu için dinlemeye başlıyor. Ve onu öyle dinlemeye başladığı için de benle ortak paydada gözüküyor. Ama ben istemiyorum bunu.
Hmm.
Ben bundan rahatsızım ya.
Hmm.
Bunda dizinin bir suçu var mı? Hayır. Dizi bir sokak dizisiydi.
Hmm.
Güzeldi. Ben seviyordum zaten. Ve orada şarkımın çalmasından rahatsız değilim. Ama o bir rüzgara kapılması, bir denizin içine düşmesi gibi oluyor. Kayboluyorsun bazen ama sonradan tekrar o rüzgar geçtikten sonra tekrar o insanlarla aynı masada biz bize kaldığımızı düşünüyorum yani.
Yani e, tam olarak böyle değil.
Tam olarak böyle. Tamam, para kazanıyorum. Hayatım belki ekonomik şartlarda daha iyi bir noktaya gelmiş olabilir. Teşekkür ederim. Ama e, yetiyor mu? Bence yetmiyor bana. Ben rahatsızım yani. Bu konudaki problemlerim zamanla içerisinde çözülecek. Buna da eminim. Ama şu an itibariyle ben o sokakta hiç kimse olarak yürümeyi özlüyorum yani.
Evet. Ee,
Ben kafama bir şey takıp, gözüme de bir gözlük takıp da yürümek de istemiyorum yani.
hayır, kesinlikle çok haklı. Yani benim sakın ha benim tepkilerimde benim tepkilerimde lütfen gazapizme karşı bir eleştiri ya da bir kritik olduğunu düşünmeyin. Yani kesinlikle kesinlikle hak veriyorum ama bununla beraber çok uzun yıllar geçirince bununla beraber çok uzun yıllar geçirince e, nasıl oluyor? E, şöyle söyleyeyim yani
Ben de çok merak ediyorum. Gerçekten nasıl oluyor çok uzun <laughs> yıllar geçirdi. Ben çok yeniyim çünkü.
dalga mı geçiyorsun ben?
Yemin ederim hayır.
Hayır. Ben, ben kesinlikle geçmiyorum da onun için.
Hayır, hayır. Hayır, ben de gerçekten çok merak ediyorum.
Yani e, bir kere eğer sabahleyin e, o kişi olarak uyanan bir geri zekalı varsa onun için çok üzülüyorum ya da ya da e, sabahleyin mesela diyelim ki ben Okan Bayülgen'im ve sabah eğer Okan Bayülgen gibi Okan Bayülgen olarak uyanacak bir geri zekalılıkta olsaydım herhalde çok mutlu bir hayatım olurdu.
Ne oluyor o zaman?
<laughs> Çok mutlu bir hayatım olurdu. Çünkü böyle tiplerin olabileceğini varsaydım. Yani tanıştığım insanlardan. Mesela sabah kalkıyorum, aynı aptal sümüklü e, şeyim ve uyanıyorum. Okan Bayülgen uyandı.
Ve kimse bana bakmazken çapkın bir bakış atıyorum ee, banyoda, aynaya falan filan. Uyandım mı lan ben? <laughs> Ben ki uyandım, öyleyse ben falan filan. Böyle bir salak olabilir. O salağın çok mutlu olduğundan eminim.
O zaman çok daha kötü işte.
Evet ama eğer bu salak değilsen, eğer bu salak değilsen hakikaten ömür boyu acı çekeceksin. Ve bütün bunlar niye biliyor musun? Bazen sen istediğinde sana gülümseyecek olan bir kız için. Belki, belki bir kere, belki bir kere sen istediğinde, belki bir kere sen istediğinde. Ama öbür türlü bakıyorsun, öbür türlü bakıyorsun. Mesela benim arkadaşlarım var. Peruk takıyor herif. Böyle arkadaşlarım var benim. Herif peruk takmış ve peruk olduğu o kadar belli ki sokakta yürürken yani etrafına neon ya da çakarlı arabalar gibi çakar koymuşsun gibi peruğum ben, peruğum, peruğum, kompleksli bir insanım ben, o yüzden kafama bu saçı yapıştırdım falan diye bağırıyor. Böyle tipler var. O tiplerin şöhret olduğunu düşün. Kim bilir nasıl mutlu bir hayatları olacaktı. Fakat biz gerçek saçı olanlar mutlu olamayız. Ama şunu söylemek istiyorum. Bir yandan da iyidir. Çünkü e, çünkü bazen işe yarar hakikaten. Ama nerede işe yarayacağı tabii ki senin tercihlerinle ilgili. Yani ben mesela beni tanımayan birisi olduğu zaman çok mutlu oluyorum yani. Diyor ki kusura bakma tanıyamadım diyor. Diyorum çok mutlu oldum. Hiç endişelenme.
Ee, şurada iyi oluyor mesela. Ben cezaevine konsere gittim. Çocuk cezaevine. Şakran Çocuk Cezaevinde konsere gittiğimde çocukların orada izlediği televizyonda o Çukur dizisinde benim şarkımı duydular ve başka bir yayın aracı yok onlarda. Bir internete girip benim şarkımı keşfedemiyorlar. Onlara ulaşmamın tek yolu televizyon ve televizyon cezaevinde çalışırken Çukur dizisinde benim şarkım çalıyor. Ve ben cezaevine konsere gittiğimde bütün çocuklar benim şarkımı ezbere biliyorlardı. Ve ben çocuk mahkumlara şarkı söylediğimde dünyanın en mutlu adamı olmuş olabilirim. Oradan çıkarken o çocukları orada bırakıp çıktığım için dünyanın en üzgün olmuş olan adamı olabilirim. Tüm bu iki duyguyu da ucu ucuna, körü körüne yaşadığım için çok mutluyum. Burası benim için tamam. Ama benim de bir özel hayatım, özel hayat dediğim bu çok duygusal, romantik bir alandan bahsetmiyorum. Yani ben olarak dediğim gibi Anıl olarak uyandığımda, Gazapizm olarak uyanmayıp da Anıl olarak uyandığım günlerde mutsuzum. Mutlaka faydaları var.
Aslında biraz tabii ki bütün e, kreatif işlerle uğraşanlar mutlaka e, hani bir şirketteki pozisyon, altındaki araba, oturduğun ev, tatil yaptığın tekne, e, alışveriş yaptığın lüks mağaza filan gibi dertleri olmayan, daha genç yaştan böyle bir görgüsüzlük ya da böyle bir hasret içinde bulunmayan kreatif insanlar Şöhretin keyfini süremiyorlar. Çünkü şöhretin keyfini sürecek insanlar var. Yani hem şöhretin hem paranın, yani kreatif olmanın sonuçları olan şeyleri almaktan mutlu olacak insanlar. Mesela çok konuşuyor. Falan şarkıcı geç saatte geldi, daha önceden haber vermişti. Falan lüks mağazayı kapattı. Yok ama yani dünyadaki çok önemli, hakikaten bize bütün bu dünya kültür mirasını bırakmış olan sanatçılara baktığımızda bunların birçoğunun toplumla bile dertleri yok. Yani hiçbir şeyle ilgili dertleri yok. Ee, asosyal tipler var, garip tipler var, ee, saçma sapan tipler var. Mesela bunların arasında ben sana hemen Dostoyevski'yi, Vincent van Gogh'u, Paul Gauguin'i, ee, Seurat'ı, ee, Manet'i, e, hatta Picasso'yu, hatta e, ne bileyim hepsini bunun içine, bu çuvalın içine sokabiliriz.
Daha özneldir mesela Dostoyevski'nin.
Yani hiçbir dertleri yok aslında. Kendilerinin anlaşılıp anlaşılamama problemi var. Berbat bir çocuklukları var.
Kendi, evet kendileriyle alakalı genelde.
Yani kendileriyle alakalı. Evet ve yani bunların hakikaten toplumla ilgili bir şeyleri yok. Ama sonra bu, bu, bu iş yani e, toplumda tanınmaya başladıktan sonra bu onlara dert oluyor. Evet ve buna duyarlı oluyorlar. Evet ve bu konuda bir şeyler söylüyorlar. Evet, bu da çok güzel.
Zaten ilk size soruyu yöneltmemin sebebi de bu. Ben de kesin ve net bu şekilde bu yargıda bulunmuyorum. Bence böyle olmalı dedim. Siz onu okudunuz. Siz mesela evet olmayabilir yani. Ben bunun arkasında topyekun durmuyorum.
Evet.
Ama ben genelde hep toplumcu gerçekçi şairleri okuduğum için, öyle filmler izleyip, öyle kitaplar okudum. İran edebiyatını takip ettiğim için, oradaki Farsça müzikler dinlediğim için, genelde bu bununla beslendiğim için biraz faşizan kalmış olabilirim diyorum.
Faşizan değil. Faşizan kelimesi burada hiç yok.
Hayır, sanat yani bir derdin yoksa sanat yapma kardeşimdeki tavır.
Hayır, orada belki belki bazı sanatlarda faşizan kelimesi değil de mesela bazı bazı sanatlar için e, tanım olarak başka şeyler kullanılır ama kesinlikle faşizan değil o kelime. Yani e, nasıl söyleyeyim, sertlik e, filan gibi bir şey kullan.
İşte ben de tam
Yani bazı kelimeler var, söylemek istemiyorum onlara ama e, yani şöyle bir şey tabii ki oluyor. Yani şimdi bazı mesela tipler var. Bunlar hayatları boyu kendileriyle uğraşmışlar ve işleri dünyaya mal olmuş. Bazı insanlar kendileriyle fazla uğraşmamışlar. Ee, içinde yaşadıkları topluma duyarlılık göstermişler ve o duyarlılığı aktarmışlar, izlenimlerini aktarmışlar ve bazı işlerin çözümlenmesi konusunda e, kanaat önderi olmuşlar, insanları yönlendirmişler. Tamam ama aslında saf olan şey şu, saf olan şey bazı çocuklar e, para kazanmaya, babalarının işini devralmaya ya da işte bir takım işlerle, mesleklerle uğraşmaya koşarken bunlar kendilerini ayrık, aykırı, hissedip e, herhangi bir şey konusunda yazmak, çizmek, oluşturmak konusunda kafa patlatmışlar ve bu yüzden yalnızlaşmışlar ve tamam bunu yapmışlar. Yani asıl bunu, bizi buna güdüleyen şey konusunda bir şey söyleyemeyiz. Yani ya sanatla ilgili olarak ya toplumcu olarak bir şey yaparsın ya da bunu yapma diyemeyiz. Çünkü bu çok basit bir şey.
Evet.
Yani sen senin senin şiir yazman gibi çok güzel sözlerin var ve bu sözleri sen tabii ki toplumcu bir duyarlılıkla yazmıyorsun ki bunu yapmak istediğin için ve başka bir çaren olmadığı için yapıyorsun.
Tabii yürekten hissetmediğim bir problemi kağıda dökmüyorum zaten. Ama mesela kendim içerisinde düşündüğüm zaman da bir gün gerçekten anlatabileceğim bir sıkıntı, bir problem kalmadığında müzik yapma ihtiyacım ortadan kalkacak gibi hissediyorum kendimi.
Öyle mi?
Evet, ben mesela yapmayacağımı düşünüyorum bir daha.
Yok ya.
Bilmiyorum.
Yok ya. Bence hiç öyle değil ya.
Çünkü ben mesela sürekli evde melankolik, sürekli toplumun dertlerini böyle kucağına almış, sürekli bunları ağlayan bir adam zaten değilim. Ben mutlu olduğum zamanı farklı bir şekilde geçiriyorum. Keyifli olduğum bir anı farklı bir şekilde geçiriyorum. Ben bu
Nasıl? Benim bilmediğim neyi yapıyorsun?
müzik yapmıyorum.
Ha. Harikulade bir adam değil mi? Niye böyle başladı bu program? Niye böyle onunla niye böyle konuşuyorum? Demek ki adamın böyle bir etkisi var. Peki, <laughs> ee, şimdi şöyle diyorsun. Kendimi sansürlemeye başlarsam müziğime ve kendime olan saygımı kaybederim. Kendi yaptığım müziğe saygımı yitirirsem hayatta tutunacağım hiçbir şey kalmaz.
Hayatta tutunacağım bir şey kalmaz. Bir boşluk oluşur çünkü. Zamanımın büyük bir kısmını müzik alıyor hayatımda.
Hmm. Ee, sonra diyorsun ki mutlu insanlarla frekansım pek tutmuyor. Aynı fikirdeyim. Benim de tutmuyor. Mutlu insan. Salağa bak. E, saçmalık yani, evet. Ama huzurlu insanları seviyorum. Aynen katılıyorum. Ben de huzurlu insanları seviyorum. Aşırı mutlu olmamız gereken bir yerde yaşamıyoruz. Ve öyle bir hayat da yok. Yani bu yaşta bu argümanları patlatacak kadar da akıllı bir adam. Dünyayı anlamış.
Teşekkür ederim.
Arkada sen ve benle hemfikir bir tip var. Ee, o yani senin ve benim kadar mutsuz arkada bir herif var.
<laughs> Hem fikir.
O gülüyor.
O patladı ya.
Evet. Kesinlikle. Bence harikuladesin. Peki. Tayin sebebiyle Elazığ'da doğmuştum. Tayin sebebiyle.
Hayır, ailemin tayini sebebiyle.
Tabii canım işte tayin o. <laughs> Ay çok tatlı adam ya. Şu doğacak çocuğu Elazığ'a tayin edin. <laughs> Mükemmelsin. Sonra yine tayin sebebiyle İzmir'de büyüdüm. Evet. Gazapizm sonundaki izm İzmir'e atıftır zaten. Kendimi hiçbir yere ait hissetmeyerek büyüdüm. Çok haklısın. Ben de aynı fikirdeyim. Bana herkes memleket neresi diyor. İstanbul dediğim zaman hadi lan oradan diyorlar.
Ama yani küçük var.
Ha yani İstanbul ya, çünkü ben İstanbul'da doğdum, annem İstanbul'da doğdu, anneannem İstanbul'da, herkes İstanbul'da doğdu. Fakat İstanbul dediğim zaman <laughs> yok ya falan oluyor. Dolayısıyla geçmişten iller buluyorum. Ailemden iller buluyorum. Bunları sorarak öğrendim. Erzurumluyum aslında. Diyorum. O oluyor. Kayseri diyorum, Van diyorum. Bizim hakikaten ailenin kökeninde oralar var. Yoksa biz hani İstanbul'un kıtaların ayrılmasından beri filan burada değiliz. Yani ama ve lakin bunu söylemek zorunda kalıyorum. Aslında bana sorarsan da ben hiçbir yere ait olmadan büyüdüm. Ait olduğum tek yer, benim ait olduğum tek yer benim mektebim. Galatasaray Lisesi. Bir tek oraya aidimdir. Onun dışında hiçbir mahalle, hiçbir köy, kasaba, hiçbir yere ait değilim. Çünkü orada gözümü açtığım için okulda e, ve kafam basmaya başladığı için oradaki koridorlara, yüksek tavanlara falan ait olduğumu düşünüyorum. Sen nereye aitsin? Sence senin aklın kesmeye başladığı zaman nereye ait olduğunu düşünüyorsun?
Ee, İzmir'de büyüdüğüm için İzmir'e ait olduğumu düşünüyorum. Bayağı İzmir'e,
İzmir'in neresi?
İzmir'in Alsancak'ına, Balçova'sına çok ait oldum.
Çok kıyak mahalleler ya. Güzel yerler ya.
Güzel yerler, evet.
Hmm. Çok güzel.
Ama bu arada bence tanıdığım en İstanbullu olan kişilerden birisiniz. Neden İstanbulluluk nedir bilmiyorum.
Çok, çok teşekkür ederim efendim. Nedir bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. İstanbulluk diye bir şey yok. Mesela İstanbul'a sürekli küfredebiliriz. Ben bu İstanbulluların falan. Her yerde bunu söyleyebilirsiniz. Sıkıysa başka ilimiz hakkında bunu söyleyin. Bitti. Ama İstanbul'la ilgili ben bu İstanbul'um, ben bu İstanbul'la ilgili falan filan. Şarkılara bakarsan öyle. Vay seni İstanbul.
Ama mesela
Herkesin İstanbul'la ilgili bir şarkısı var. Çünkü aslında galiba kimseye ait değil. Kimseye ait değil. Benim kızımın adı İstanbul.
biliyorum.
Annesi koydu ismini. Aa, ben bayılıyorum bu isme ama kızım olduğu için bayılıyorum. Yoksa ben İstanbul gibi oh, çok kocaman bir şeyi ben olsam kızıma koymazdım. Ama annesinin böyle bir e, arzusu vardı. Böyle bir şey arzu etmiş. Benimle evlenmek ve bir çocuğun, bir kızının olmasına hatta ve onun adını İstanbul koymak istemiş. Böyle bir proje karşısında durmam mümkün değil zaten. Ve <laughs> veya bu kadar ve gerçekleşiyor proje yani. Böyle hani bir, bir projem var abi falan diye bir şey değil. Gerçekleştiriyor. Çat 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 filan. Zaten yapılacak yapılacak bir şey yok. Beni konuşturuyorsun bir saattir yahu.
Ben sizi çok seviyorum çünkü.
Ben de sizi çok seviyorum efendim.